Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Clash Royale'de dünya sonuncusunun destesiyle oynayacağız. Farklı bir içerik olsun diye düşündüm. Hemen sonuncuya doğru gidelim. Bu videoda dünya sonuncusunun destesiyle oynayacağım arkadaşlar. Sonradan bakıp yani aklınızda soru işareti kalmasın, o sonuncu değildi falan diye. Abo Cihaza diye biriymiş gördünüz. Burada bin dokuz yüz yazıyor ama o benim hesabımda da öyle. Farklı yazıyor. Evet, değişik bir deste. Bu desteği nasıl oynayacağız bilmiyorum. Büyük mücadelede zaten bir mağlubiyet hakkım kalmış arkadaşlar. Bu arada bu madenci destesiyle de video gelmeyi düşünüyorum, çekmeyi. Sizin de aklınıza gelen fikir veya deste varsa yazabilirsiniz. Evet, desteği kopyaladık. Oynamaya geçelim hemen. Bakalım nasıl oynayacağız. Bu arada gördünüz mü bilmiyorum. yedi bin kırk bir kupa yaptım. İlk üç yüz ellideyim dünyada. Yükseldim yine. Kolay olmasa da. Şimdi bu desteği nasıl oynayacağız onu bilmiyorum. Direkt başlayalım ya. Biz de bundan yollayalım. İyileştirme ruhundan. Evet. Çarpma ok işimize yarayacak herhalde bu maçta. Yanlış gözlemlemediysem. Yo, farklı desteğiymiş aslında bu. Şimdi buna ok atacağım ya. Bir tane daha vursam var ya çok güzel olur da. Geç kaldım herhalde. Çarpma atsam mı? Tamam, bir tanesi vurmadı en azından. Direkt kıvılcım bıraktım. Minyon sürümü tutuyorum atak yapar diye. Yaptı. Ellesem mi? Neyse elleyelim. Beleşten vurmasın o kadar. Tamam, güzel. Minyon. Şimdi ters taraftan da mini pekka atacağım. Hangi tarafı tutacak merak ediyorum. Ah be. Kötü oynadım evet. Onu da bırakacağım mecbur. İksirim de olsun. Kötüyüz şu anda. Ama yenebilir miyiz? Yenebiliriz bence. Aynayı kullanabilirsem. iki x'e girersek bizim için daha iyi olacak. İskelet ordumu. Güzel. Tomruğunu çıkarması iyi oldu. İskelet ordumu köstebeğine atacağım. Yollarsa tabii köstebek. Kıvılcım atacağım. Minyon sürüsü.
Bu sefer de atak yapamadık. Tamam. Sakiniz. Mini Pekka. Çarpma atmayacağım. Evet, gerek yok. Hemen dev attım ya. Dönmüş zaten devimiz. Çarpma artı ok. Ah be, minyon sürüsü gelmedi. Neyse bir daha. Ayna. Vuracak. Yes. Kuleye ulaştırdık bir şekilde. Şöyle kıvılcım. Tartı da çekelim. Tomruğu atma lütfen. Tamam, güzel. Alev topu. Bravo. Bravo. İki kişi izliyor bu arada bizi. Şimdi bir atak savunmalıyım. Savunmaya çalışmalıyım daha doğrusu. Şöyle güzel bir ok. Muhteşem. Vuracaklar onlar biraz. Kıvılcımın oraya dönmesi acayip iyi oldu. Ya bir kez de ıskalamayayım ya. Kötü oynuyorum ya. Şimdi nasıl bir atak yapsam diye düşünüyorum. Kıvılcım atacağım. Hayır. Kötü oynadım. Eğlendim. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Bir daha gireriz. Evet, ekran gelirse beş galibiyet ödülü muhteşem. Klasik mücadele gireceğim ya. Bu desteğe güvenmiyorum çünkü ben. Bu ne alaka? Allah Allah, bu desteğe ne alaka ya? Şimdi o adam duruyor mu acaba Allah aşkına? Ha, iyi duruyormuş. Evet, direkt girdim. Çünkü bu desteğe güvenmiyorum. İki mağlubiyet daha alabilirim. Boşuna gitmesin büyük mücadelede arkadaşlar. Elmas. Yani dört bin elmas var neredeyse ama yine de boşuna vermeyelim bence. Çarpmayı kullanabiliriz çünkü iki büyümüz var ve de aynamız da var. Sonra kıvılcım. Ben kıvılcımı hiç aynalayamadım ya, ya da devi. Aynayı hatta verimli kullanamadım. Herhalde o yüzden kaybettik. Şimdi böyle dedim. Kıvılcımı kullanıyorum şimdi arkadaşlar.
İkisinden birini savunamaz herhalde. Tamam, sollara savunuyor. Karşımızda bir mezarlıkçı var yanılmıyorsam. Hmm, ejder diker büyük ihtimalle başına. Dikmedi. Atak yaptı. Evet, iskelet ordusunu kötü attım mı? Gidip kuleye odaklansam bir an önce. Tamam, güzel. Uf, o çarpmaya da kötü atıyordum az daha. Yakaladık. Çok güzel. Klasik mücadeledeyiz diye herhalde bu kadar kolay yendim ama büyük mücadeleye de girseydik yine ilk maçlar olduğu için yine kolay rakipler gelir diye düşünüyorum. İnternet gitme zamanı değil sakın. Şimdi aldığımız maçı vermeyelim. üç taça gitmeyeceğim ya. Ya da diğer kıvılcımla gidebilirim belki. İki izleyicimiz bırakmıyor bizi. Dedim ve biri bıraktı. Bayağı iyi bir ağzım vardır. Adam saldı herhalde bu arada arkadaşlar. Okey, iyi oyundu. Hemen alalım üç tacımızı. Her şeyi yollayalım. Güzel, iyi oyundu. Kolaydı. Klasik mücadele. Siz arkadaşlar mücadeleye falan odaklanmayın. Videomuzun fikrine odaklanın bence. Hemen bir savaş daha gireyim. Dünya sonuncusunun destesiyle oynuyoruz. Demiş miydim hatırlamıyorum ama fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Deste önerisi olur. Ya da yapmamı istediğiniz bir değişik bir şey olur. Ben buna ne yapayım? Elimde bir şey yok. Mini pekka attım mecbur. Şimdi oraya bir ok atar mıyım? Vuramaz mısın oraya cidden bir tane ya? Tamam. Çarpma atayım. Onun ruhlarını da aldı. Bayağı biraz doluyor yavaş yavaş ruhu. Ya sırf öz, ruhu dolsun diye mi attın ya? Saçmalık. O. Tamam, sorun değil. Yani kötü ok attım ama problem olmadı bence. Tamam. Kıvılcım bırakacağım. Yine aynı taktikle tutulmuyor herhalde böyle tersten atınca. Ben benim karşıma da bu deste gelince biliyordum ne yapsam diye iki kıvılcım görünce. Onlar da diyordur herhalde.
O bir tane iskelete vurdun ya, bravo. Ya iskelete mi denk gelecek? Şaka gibi. Bizim şansımız bu zaten. Tamam, güzel. En azından kulübesini aldık ve soldan atağa çıkacağız. Tıkacağız. Şöyle bir de at atacağım. Bakalım minyon sürüsü falan var mı? Yok. Atıcı. Oo. Kuleye vurur musun? Vurmadın. Tamam. Şu an mini pekka atsam vururduk belki ters taraftan. İkisi de çünkü bayağı az ama agresifliğe gerek yok. Kıvılcım atayım. Bir korkuyu salalım adamın gözüne. Ters taraftan da kıvılcım. <laughs> Mükemmel taktik. Adamlar karşıma gelince böyle yapıyordu. Ben de yapayım bari. Güzel taktik bayağı. Beğendim. Şimdi soldan atağa çıkacağım arkadaşlar. Hop. Dev gidip bir tane vurursan. Ok attım. Çok iyi. Bir tane vurdu. Kuleye de vurmuş. Muhteşemsin Kıvılcım. Hayır, o bir taneye vurma. Canımı yaktın. Kötü yakalandık gibi ha. Yenildik bir de. Oo! <laughs> O soldaki, sağdaki Kıvılcım iki kere vurdu. Aynalı olduğu için kuleyi de aldı. Muhteşem. Prefire muhteşem. Yarası bekliyordum. Tamam, sakin. Ok atacak. Oku bekletiyor. Yo, bekletmiyormuş. Tamam. Şöyle minyon sürüsü atayım. Kuleye vurmazsa güzel. İki kişi izliyor. Savundu, evet. Savunması onun için kötü. Şöyle bir... Tamam, aldık zaten maçı. İyi oyundu. Evet. Üçüncü maçımızı aldık. üçte iki yaptık. Mecbur klasik mücadeleye girdim. Büyük mücadele girebilirdim aslında ama dediğim gibi desteğe güvenmediğim için kendime bu desteğiyle boşa gitme, gitsin istemedim. Konuşamadım. Rakiplerimize bakalım hemen. Desteler arasında meta desteler. Ben bu cadı atıcı mezarlıklı desteği gördüm bayağı iki üç kişide. Bu zaten iyi oyuncu belli. Yani böyle. Kupamı da göstereyim. üç yüz yirmi beşinciyim. Yerelde kaçıncıyız?
yediydim ama. İnternet. Ah be. Bu internetle oynanmaz ki. altıncı olmuşum. Tamam, güzel. Furkan Arabacı kasmaya başlamış. O kötü. Birincilik hayal mi? Bakalım. Neyse arkadaşlar, video hoşunuza gitmiştir umarım. Çok konuştum yine. Fikirlerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.